Türk sinemasındaki yolculuğumuza geçen programda kaldığımız yerden Yılmaz Güney ile devam ediyoruz. Yılmaz Güney sinemanın bildik jönlerine hiç benzemiyordu. Genç kızların yüreklerini hoplatan, delikanlıların benzemeye çalıştıkları ulaşılmaz yıldızlardan çok farklıydı. Sokağın insanıydı o. Halkın yakıştırmasıyla Türk sinemasının çirkin kralıydı.
bin dokuz yüz otuz yedide doğduğu Adana'da film işletmelerinde çalışan Yılmaz Güney, bir süre Ankara Hukuk Fakültesine, bir sürede İstanbul İktisat Fakültesine devam eder. Henüz öğrenciyken Atıf Yılmaz'ın çektiği Bu Vatanın Çocukları filmiyle Yeşilçam'da oyuncu ve senarist olarak yerini alır.
Ben tanıdığımda Yılmaz Güney Dar Film diye bir şirkette çalışıyordu. Onun Adana bürosunda çalışıyormuş. Fakat e, üniversiteye gelince buraya, İktisat Fakültesine, buraya aktarmışlar ona kolaylık olsun diye. Biz de Yaşar Kemal'le beraber oraya bir film yapacaktık. Bu Vatanın Çocukları diye. İşte büroya gidip gelirken tanıştık ve e, Yılmaz e, iyice askıntı oldu. Ben muhakkak sizinle çalışmak istiyorum diye. Yaşar da çok sevdi. Hemşerimiz de. Ben Mersinli, o Adanalı, Yaşar Adanalı filan. Ondan sonra ve sonunda ısrar ısrar aldık Yılmaz'ı. E, çok da sevimli bir insandır. İşte benim o zaman kızım küçük. Onu gezmeye götürmeye başladı. Karım onu bakkala yollamaya başladı filan. Aileye girdi. Karım ille bu çocuğa iş ver diye tutturdu. <laughs> Böyle böyle işte biz Yaşar'la senaryo çalışıyoruz. Tabii Yılmaz çalışkan ve daha genç ve yaratıcı olduğu için işe el koydu. Bizim yerimize o yazmaya başladı. E derken işte ikinci, üçüncü asistan filan bir şey oldu. Bir Kuvayi Milliyeci rolü vardı. Bu da sana yakışır dedik. Onu da verdik. Ve böylece ilk filmde hem oyuncu hem asistan hem senaryoya katkılarıyla işin içine girdi.
Daha sonra Orhon Murat Arıburnu, Bilge Olgaç, Yılmaz Atadeniz ve Erdoğan Tokatlı gibi yönetmenlerle oyuncu ve senaryo yazarı olarak çalışır. Bu filmlerde yarattığı haksızlığa tahammülü olmayan ama her zaman olayların içine çekilen, vurmak, öldürmek zorunda bırakılan ezik ama gururlu delikanlı tiplemesiyle Türk sinemasının çirkin kralı olur. Lütfü Akad'la çalıştığı Hudutların Kanunu ve Kızılırmak Karakoyun, kendi yazdığı, yönettiği ve oynadığı Acı, Ağıt, Umutsuzlar ve Arkadaş gibi filmlerle Türk sinemasına gerçek anlamda damgasını vurur.
Beğendin mi lan yaptığını, mahvettin arabayı. Boyasını katiyen tutturamazlar. Lan araba başıboş bırakılır mı?
Ne diyorsun lan sen? Atı öldürdün, hala boyadan mı bahsediyorsun dürzü?
bin dokuz yüz yetmiş dörtte Endişe filminin çekimi sırasında Adana'da yumurtalıkta çıkan kavgada ilçe savcısını öldürdüğü için tutuklanır. Senaryosunu hapiste yazdığı Sürü, Düşman ve Yol filmleri Zeki Ökten ve Şerif Gören yönetiminde çekilir.
Halilanlar hep kokar zaten. Onların ölüleri de, dirileri de hep kokar.
İşte başkentimiz Ankara. Bize bir marş öğretmişlerdi askerde. Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Sürü ve Yolda Türkiye toplumunu gerçek ve tutarlı gözlemlerle irdeler. Kırsal kesimde ve büyük kentlerin varoşlarında her şeye rağmen sevgiye sahip çıkan insanların hikayesini anlatır. Ve Yol bin dokuz yüz seksen ikide Cannes'da Costa Gavras'ın Kayıp filmiyle birlikte Altın Palmiye'yi alır. Yol, Türkiye'de seyircisine kavuşmak için yirmi yıl bekleyecektir.
Sinema seyircisiyle birlikte yolculuk yaptı Yılmaz Güney.
Evet.
Ve şanssızlıklar, bir takım nedenlerden dolayı e, seyircisinden ayrı kalmak zorunda kaldı. Eğer bunlar olmasaydı ne olurdu? Onları bilemiyorum. Ama mutlaka ilerici, çok farklı, çok yine benim e, düşüncelerime göre e, yol açıcı görevi yüklenecekti Yılmaz Güney. Onu belli bir ölçüde yapabildi ama koşullar daha sonrasına fırsat vermedi. Ama e, şunu çok iyi biliyorum, Yılmaz Güney seyirciyi seven bir insan.
Evet.
Çünkü o bir seyirciydi. Çünkü sinema, çocukça bakıyordu sinemaya. Yani çocukluk yaşlarından itibaren hepimizin sinemanın bir yerimize böyle bir şeyi vardır, dokunur. Damardan dokunur, şuradan girer, buradan girer. Onun çocukluk dönemlerinden itibaren sinemayla olan meselesini çok iyi hissedebiliyorum.
Gidemezsin.
Hah, nasıl mani olursun? Kapıma kilit mi vurursun, döver söver misin? Yap ama gene giderim.
Gidersin ama benden kurtulamazsın.
Neden? Neden?
Çünkü seni sen yapan benim. İsmin, sanatın, şöhretin, hatta güzelliğin. Evet güzelliğin, hepsi, hepsi benim malım. Her şeyinle benimsin.
Hayır, hayır, hiçbir vakit, hayır!
Evet, sen benimsin. Ve ben değer verdiğim bir şeyin elimden almasına tahammül edecek adam değilim.
Ne yaparsın?
Elimden ne gelirse. Hatta ne gelmese, bataklık gülü sürtük, ne yaparım ha? Bugüne kadar neler yaptım, neler yapabildiğimi görmedin mi? Seni çamurdan çıkaran, adam eden, lükse kavuşturan kim?
Sen, evet hepsi sen! Bütün bunları sana neyle ödememi bekliyorsun? Ömrümün sonuna kadar kuklan olarak kalmakla mı? Hayır, ben de insanım, ben de yaşayacağım. Mesut olacağım, hakkım bu benim.
Nankör!
Niçin nankör? Yaptıklarının karşılığında sana kendimi vermediğim bir başkasını sevdiğim için mi?
Nankör sürtük!
Sinemasıyla o yılların politik ortamının dışında kalmayı yeğleyen yönetmenlerden biri de Ertem Eğilmez'di. Yayıncı olarak hayata atılan, altmışların başında mizah yazıları yazan, dergiler çıkaran Ertem Eğilmez, Nahit Ataman'la birlikte Arzu filmi kurarak yapımcılığa soyunur. Kendi deyimiyle yönetmene verecek parası olmadığı için kamera arkasına geçer. bin dokuz yüz altmış beş yetmiş iki yılları arasında bir yığın melodram denemesinin ardından bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Canım Kardeşim'le bir çıkış yakalar.
Üzülme be. Sana söz veriyorum, İstanbul'a dönelim, en geç bir hafta içinde alacağım televizyonunu.
Onu anladık da İstanbul'a nasıl döneceğiz?
Ha? Sahi, meteliğimiz kalmadı değil mi? Hadi.
Ardından kalabalık kadrolu komediler gelir. Rıfat Ilgaz'ın ünlü eseri Hababam Sınıfı uyarlaması yoğun ilgi görür, devam filmleri çekilir.
Mahmut Hoca. Biz de sizden bahsediyorduk çocuklarla. <laughs>
Maşallah bakıyorum temizlik çabuk bitmiş.
Evet, şöyle bir kafasını aldık. <laughs>
Çocuklar ilk günden azıtmaya başladınız. Ceza vermiyorum. Ama son defa ihtar ediyorum, size okul içinde sigara içirtmem.
Buyurun aslanlarım, kahvelerinizi afiyetle için. Hadi.
Eğilmez, Kemal Sunal'lı, İlyas Salman'lı, Şener Şen'li sıcak güldürülerle sürdürür yönetmenlik yaşamını ve arabeskle sinemaya da hayata da veda eder.
Şener, neredesin? Seni bulamıyorum.
Beni kalbinde ararsan bulursun Müjde.
Hala çok yakışıklısın.
Müjde.
Yıllardır senden nasıl ayrı yaşadım bilemiyorum.
Geçti artık bir tane, bütün engeller kalktı. Çok acı çektik. Ama bugünlere şükür sana kalbimi ve ismimi vermeye geldim.
Şener, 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 bekle beni, ben de geliyorum.
Bu dünyada bedenlerimiz kavuşmadı ama her büyük aşk gibi ruhlarımız öbür dünyada birleşecek. Müjdem!
Elini uzat bana.
Al müjdem! Senin olsun!
Ertem Eğilmez'i bence Türk sinemasının genel yapısının dışında tutamayız. Evet, Türk sineması ile birlikte kötü filmler yaptı. Türk sineması ile bir yere doğru yürümeye çalıştı. Kendi döneminde seyirciye çok önem verdi. Seyirci onun için çok önemliydi. Bunun içinde o da kendi değişik dönemler yaşadı. İşte e, Yaman gazeteci dönemlerini yaşadı, Sürtük dönemi geldi, ilk şarkılı türkülü bilmem ne filmler başladı. Sonra geldi Canım Kardeşimler, Sev, Sev, pardon, Sev Kardeşimler, toplu grup filmleri. Ama bu bence Ertem Eğilmez'le çalışan bir insanın biraz daha ayrıcalıklı bir şey söylemesi lazım burada. Onun için de şunu söyleyebilirim. Bunu zaten herkes biliyor söylediklerimi. Ertem Eğilmez'le ilgili söyleyeceğim şey, senaryo denen e, o garip şeye kutsal kitap gözüyle baktı. Ve Türk sineması için çok önemli, yani ideolojiler bir kenara, doğru senaryo yazabilmek bir kenara.
Ben de
Yani evet, bir ideolojiye sahip olabilirsiniz, çok akıllı olabilirsiniz, çok fikirli olabilirsiniz, her şey olabilirsiniz. Ama iyi senaryo yazamazsınız. Çünkü iyi senaryo yazmak bir matematik meselesidir, fizik meselesidir, kimya meselesidir. Oturur öğrenirsiniz bunu. Ondan sonra yetenekleriniz çerçevesi içinde ya yazarsınız ya yazamazsınız. O nedenden dolayı bu noktada çok büyük yararları, faydaları oldu Ertem Eğilmez'in, en azından bana.
Yani sen e, senaryoyu şimdi yaptığın filmlerde senaryo üzerinde çok uzun zaman çalışmak ve senaryoyu çok önemsemek huyunu tabii ki Ertem Eğilmez'den aldın değil mi?
Tabii tabii.
Ee, da, daha doğrusu biraz teşekkür ederim. <laughs> Birbirimizi etkiledik. Yani e, Ertem Eğilmez'le olan meselemizde bütün grubun, yani hep bir hoca filan konuşmaları olur. İşte o hoca sende mürit filan gibi bir şey var. Böyle bir şey yoktu. Çünkü ben hep şuna inanıyorum. İlişkilerimiz karşılıklıdır. Yani ben bugün sizlerden çok şey öğrendim ama bir şeyler de size anlatmaya çalıştım. E, bu e, Ertem Eğilmez'in sürekli genç kalışının altında yatan müthiş bir alıcı oluşu. Vericiymiş gibi gözükmesine karşılık dehşet bir alıcıydı. Bu nedenden dolayı her gelen, gruba katılan her gelen kişinin ona vereceği bir şeyleri çok dikkatli gözler. Al, al, alması gerekenleri alır ve ondan sonra tekrar bir potaların içine girer ve yoğrulmaya başlardı. Biz de herkes yani bir anlamda imece gibi her nasibine düşeni oradan alırdı yeteneği kadar. Çünkü oraya çok insan geldi ve çok insan gitti. Ama bütün şey içinde, bu serüveni içinde, yaşam serüveni içinde Ertem Eğilmez'in kafasının içinde ne vardı diye sorarsanız tek bir şey vardı. Senaryo.
Tretman.
Pardon, bir parantez açmak evet. istiyorum senaryo açısından. Ben dil bilmem. Ee, ilk alaylı olarak e, karanlıkta göz kırparak başladım ama çok iyi para kazandığım için önemli bir bölümünü e, senaryo kitabı çevirdim. Sonunda Hayalet Oğuz yalvar yakar bir senaryo kitabımı Ertem'e sattı ve Ertem ondan sonra çok dikkatli okuduğu için, onu çok önemsediği için bayağı bir aşama yaptı. Yani senaryonun e, tekniğinin önemini anlatmak için söylüyorum. Yani bir insan o kitabı okuduktan sonra zannediyorum onu bir daha da çevirtti.
Evet.
Yeşilçam film üzerine film çekiyordu. Aynı gün, aynı saatte, aynı oyuncularla, aynı ekiple, aynı mekanda birden çok film yapılıyordu. bin dokuz yüz altmışlar Türk sinemasının üretim ve kazanç bakımından altın yıllarıydı.
altmışlı yılların her açısıyla bir altın çağ olduğunu kabul edersek, şunu da kabul etmemiz gerekiyor. altmışlı yıllar bir altın çağ olmakla birlikte aslında yetmişlerde patlayan krizin de tohumlarını içinde tutuyor. bin dokuz yüz altmış altmış dokuz tarihi arasında bin yedi yüz on film çevriliyor. Aynı dönemde astronomik bir rakam söyleyeceğim. iki yüz doksan bir yapım şirketi faaliyete giriyor Yeşilçam'da. Bunlar sağlıklı rakamlar değil. Bu sayılar zaten ilerideki kopacak olan buhranın bence e, habercileridir. Ama buna rağmen gene altmışlı yıllar aslında o dönemde ortaya çıkan ya da ellilerden kalma sinemacıların o dönemde gösterdiği çabalardan dolayı Türk sinemasının en parlak dönemidir. Metin Erksan'ı ile, Lütfi Akad'ı ile, Halit Refiğ ile, Ertem Memduh Ünlü ile, Osman Seden'i ile, Duygu Sağıroğlu ile, aramızda bulunan Ertem Güreş'le seni de katalım yani.
Memduh Ünlü ile Osman Seden ile. Ben hariç ben.
<laughs> Sen hariç olma. yetmişli yıllar daha sonraki patlayacak o ağır bunalımın öncüsü oluyor. Nedenleri değişik. Siyasal nedenler var, ekonomik nedenler var. Tabii televizyonun baskısı var. O kaçınılmaz bir şeydir. O yüzden yetmişli yıllarda bazı e, uçta diyebileceğimiz fakat benzerini de Avrupa sinemasında bulacağımız furyalara yer açıyor. Şimdi seks filmleri furyası üzerinde bir ara çok duruldu, çok eleştirildi. Ancak unutmayalım ki seks furyasını aynı dönemde biz İtalyan sinemasında, Alman sinemasında, Fransız sinemasında ve İspanyol sinemasında buluyoruz. Nedeni ne? Acaba millet birden cinselliği mi keşfetti? Hayır.
Televizyonun vermediğini seyirciye vermek ve oradan bir artı iş kazanmaktır. Yeşilçam'da diğer Avrupa sinemalarının yaptığını aynen yaptı. Çünkü bence Türk sinemasını ve Yeşilçam'ın Avrupa sinemasından ve Avrupa ülkelerinden ayırt etmek olanaksızdır. Yani bize en çok benzeyen sinemasal düzen gene İtalya'dır. Belki Akdeniz ülkesi olduğumuz için. Aynı furyalar, aynı esinlemeler diyeceğim.
Aynı bunalımlar.
Aynı bunalımlar, kısa süreli ya da uzun süreli bunalımlar.
yetmişler Yeşilçam'ın bunalım yılları oldu. Bunalımdan çıkmak için sinemacılar olmadık yollara başvurdular. Seks filmleri furyası, altmışlarda Yeşilçam'ın en sadık müşterisi olan aileleri Türk sinemasından büsbütün uzaklaştırdı.
yetmişli yıllarla birlikte salonlar yavaş yavaş boşalır. Yeşilçam sektör olarak krizin eşiğine gelir. Seks filmleri de bu iflas etmiş gövdeyi kurtarmaya yetmez. Aynı yıllarda başlayan arabesk şarkıcı filmleri furyası belli ölçüde seyirciyle buluşsa da kurtarıcı olamaz. Nedeni ne olursa olsun, ister sinemanın yapısal sorunları, ister televizyon ya da toplumsal şiddet, hayat pahalılığı gibi dış etkenler, sinema eski büyüsünü yitirmişti artık. Yaz akşamları ailece gidilen açık hava sinemalarının o büyülü, festivallerin o coşkulu atmosferi gerilerde kalmıştı.